Yıldız. Evet, şu an yıldızımızı süsledik. Evet. Kurban olacak Yıldız.
Yıldız. Hani mi kocaman bıcıkları? Hani, hani yerim kocaman bıcıklarını. Yerim yer. Yerim kocaman bıcıklarını ye. Akıllı kızım benim, akıllı kızım. Ben kızımı süslerim. Ben kızıma söz veririm, seni süsler gelin gibi yaparım diye. He? Ah. Benim güzel kızım, benim temiz kızım. Kakasına yatmayan kızım. Güzel kızım benim, hiç yaramazlık yapmadı benim kızım. Uslu kızım.
Şunun ayağının altına şey serelim anne.
Ben seni österim ama ya. Ben seni österim, österim. Kızım. Maşallah kızım. Maşallah.
Abi kapıyı kapatayım da inekler görmesin. Onlara şey yapacağım ya. Ben onlara siz şey yapın burada.
Yok.
Emre abi geç de bağla ayağına bir tane. Hani? Ver bakayım. Ne kadar derin takarsan o kadar kâr olur.
Derindeyken Elbey altı tırnaklar takıyor bu bak.
Nereye? Tırnaklar mı takayım?
Daha alta, alta bak tırnağa geçiyor. Elbey görmüyor musun onu seni?
Ha.
Bu, tar bu tarafını geçiremedim.
Dur. Oha. Dur. Ha. Şu da. Ha.
Ha tamam şimdi tamam.
Dur dur.
Ben kızımı süsledim. Ben kızımı seviyorum.
Ha sen de.
Bunu bağlayalım ya hayvanı.
Ha. Tamam yavaş.
Bağlayayım mı yavrum?
Ne?
Ben seni kapatayım mı?
Ayağım bilmiyorum abi.
Bağla bağla. O onları bağla şimdi.
Ya yok o hallederler onu, sen canını sıkma abla ya. Allah. Adam görmeyeyim, cellat var yanında ya.
Ben de o şeye hazır.
Abi canım abi ben kameraya çekiyor, görmüyor musun? Ben de çek böyle ya.
Ben